Aa! Anam anam diyeyim ben size. Mecliste hayalet varmış. Gece görmüşler, eski bir milletvekili olabilirmiş. Çok enteresan ya. Akşam olunca orada kimse çalışamıyormuş ha.
Şesu, o çok eski bir haber ya.
Ya bu gazeteleri niye koyuyoruz o zaman biz tezgaha ya? Ben eski gazete mi okuyacağım burada?
Şekerim! O gazeteleri oraya sen okuyasın diye koymuyoruz. Atasın diye koyuyoruz. Ay, sinirlerim bozuldu yorgunluktan çocuklar. Hii, saat 9 olmuş. Bence toparlanıp gidelim. Yarın Aslı bize yardım eder. Bugün işi erken bitmişti.
Hayrola arkadaşlar? Erken toparlanmaya başlamışsınız. Ne oldu? Gitmeye mi niyetiniz var?
Burhan Bey, saat 9.
Gazetecinin saati olmaz. Maalesef. Hiçbir zaman gazetecinin saati olmaz. Yani şimdi bu dergi erken bitse, hı? Erken matbaaya girse, erken piyasaya çıksa o zaman daha çok satmaz mı? Bir düşünce olarak söylüyorum. Daha çok satmaz mı?
Burhan Bey, bu arkadaşlar 12 saattir buradalar. Yazık onlara ayol.
Saadettin Bey'e yazık değil mi? Şu adamcağızın 3 kuruşuna yazık değil mi ya? Ha? Bu adama yazık değil mi? Öyle düşünmüyor musunuz mu? Yani şu dergi erken bitse, ha? Hepiniz bitirseniz, torpile ihtiyaç duymasanız, Burhan Bey matbaada öne aldır demeseniz, ha? Doğru mu?
Ne yani? Şimdi sabaha kadar burada mı kalalım?
Vallahi ben orasını bilemem. Yarın öğlenleyin bu dergi bitmezse, vallahi hepinizi yakın arkadaşlarım falan demem, Saadettin Bey'e rapor ederim. Anlaşıldı mı? You know? Alo. Şu ortalığı bir topla ya Şesut. Bir insanın içinde olacak ya. Hiç içinde senin böyle şeyler yok ya. Hadi çalışın arkadaşlar.
You know.
Ya ben delireceğim artık ya. Vallahi delireceğim. Bu psikopat sabah geliyoruz burada, gece çıkıyoruz burada ya.
Ay bu hafta devamlı böyleydi canım. Çocuklar, bir şey yapmak lazım.
Akşamları burada olmasını engellemek lazım.
Bizim de bir hayaletimiz olsaydı akşamları burada zor kalırdı bu psikopat.
Bir dakika, bir dakika.
Sen ne dedin?
Hayalet mi?
Hayalet.
Ofis hayaleti ha? Eski bir gazetecinin hayaleti ofisimize dadanmış. Neden olmasın?
Şekerim, hayalet kostümünü hallettin mi?
Tabii canım, ben onu hallettim. Sis makinesini çözdüm. Aksesuarlar var. Gözlükle bir eski bir daktilo bulmam lazım. Hayalet gazeteci bu ofiste Aslı. Evet, bakma bana. Bu ofiste. Geceleri Cem'in odasına girip ince ince daktilo yazıyor.
Var ya, Burhan Bey korkudan kekeme kalacak. <laughs>
Ne oluyor çocuklar ya? Ay şekerim, hani bir kere sizin evde ruh çağırma seansı yapmıştık ya. Volkan'la Sertaç da bize numara yapmıştı. Hatırladın mı?
Aslıcığım, ona benzer bir plan proje içindeyiz. Ama kurban bu sefer Burhan. Psikopat Burhan. O psikopat var ya, geceleri buraya giremeyecek.
Hayalet mi?
Ya!
Lan!
Burhan abi hayalet mi deme. Ben gerçekten çok ürküyorum. Bak kızlara sok. Yalan değil yani. Şaka değil. Gece uyuyamıyorum. Altıma çiş yapıyorum yani. Dur.
Burhan Bey, Şesu çok korkuyor, çok. Bu geceki ruh çağırma seansına kalabilmesi için zar zor ikna ettik onu.
Ne kadar çok kişi olursa o kadar yüksek bir enerji olur ve o kadar çabuk göndeririz gazetecinin hayaletini.
Hortlak gazeteci mi?
Ay sormayın Burhan Bey. Her gece Cem'in odasında oturup böyle fosur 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 sigara içiyor. Sonra da tak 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 daktilo yazıyor. Tahminimizce 70'li yıllarda ölmüş bir gazeteci olabilir.
Cem'in odasına yerleşmiş gitmiyor.
Herhalde adamcağızın aklı işinde kaldı.
Ya da basının bugünkü durumundan şikayetçi, o yüzden kalktı geldi mezarına.
Mesaj vermeyi bırakalım. Konumuza dönelim birazcık. Burhan abi tedirginiz. Cem'in odası hiç tekin değil.
Gölgesiyle sigara dumanını görüyoruz. Daktilonun da sesini duyuyoruz.
Çak, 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 çak.
Ya yapmayın! Ya Yaprak, ben korkuyorum. Şaka mı yapıyorsun benimle?
Şesut! Ne bağırıyorsun? Beni de korkuttun ya. Geri zekalı! Arkadaşlar kaçıncı yüzyıldayız ya? Ne bu hortlak mortlak? İnanmayın böyle şeylere. Daktilon mu yazıyor bu manyak?
Ay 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 Burhan Bey. Biz bu kadar istediğimiz halde geceleri neden çalışmak için kalamıyoruz biliyor musunuz? İşte bu yüzden.
Burhan abi, diken üstündeyiz. Yemin ediyorum ofiste yalnız kalamıyorum, kalamıyoruz. Özellikle ben korkuyorum, korkuyorum. Dürüst olayım, korkuyorum. Cem'in odasına giremiyorum ya. O kadar sevdiğim bir aktivite olmasına rağmen odanın tozunu alamıyorum ve Cem'den fırça yiyeceğim.
Cem de korkuyor o zaman. Ben hep dikkat ettim Aslı Hanım'ın masasının kenarında tüneye. Demek ki odasında yalnız kalamıyor.
Tabii. İşte o yüzden.
Ha.
Burhan Bey, akşam lütfen siz de gelin ruh çağırmaya. Bize güç katarsınız.
İyi. Ama akşam benim birkaç işim var. Nohut ıslattıydım da humus yapacağım. Onunla uğraşayım diyorum.
Aa.
He.
Aa. Aa. Aşk olsun Burhan Bey. Yoksa korktunuz mu?
Yok canım. <laughs> Ne korkması ya. Ben hatta öyle şeylere inanmam yani. Yok hortlak gelmiş de yok. Daktilo çalıyormuş da <laughs> yazıyormuş da çat çat çat. Çat.
Mesela Cem gelemiyor. Neden? Ödü patlıyormuş.
Vallahi mi? Vay anasını. Ötleye bak. Nasıl delikanlıysa artık değil mi? He. İyi o zaman arkadaşlar ben geleyim. Sizleri yalnız bırakmamak için geleceğim. Tamam mı? Yoksa ben böyle şeylerin korktuğumdan değil yani. Anlaşıldı? Anam!
Ne oldu ya?
Ne yapıyorsun Saadettin Bey?
Mahallede hırsızlık artmış. Ben de binada güvenliği arttırdım. Kendime de bayıltıcı sprey aldım. Yere bak. Saadettin. Saadettin yere bakan. <laughs> Nasıl korkuttum ama?
Anam.
<laughs>
Keşke derdimiz hırsız olsa.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.